Can Polat Gayrimenkul'den herkese hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Değerli müşterilerim, şu an Gaziantep, Oğuzeli, Şahinbey mevkiindeyiz. Körkin villalarının hemen yanında şöyle üç bin sekiz yüz metre bir alana sahip tek tapu, şöyle villa tarzı yapılmış harika bir bağımız var. Bağımızın salon, iki oda mutfak, banyo, tuvaletten oluşuyor. Çok güzel. sekize dört bir havuzu var. Şöyle bir şezlong alanı bırakılmış. Aynı zamanda barbekü alanı olarak kullanabilir. Arazimizin içinde otuz otuz beş tane fıstık ağacı zeytinlerden oluşuyor. Önce size şöyle şezlong alanını bir göstereyim. Kuyusu mevcut. Elektrik abonesi var. Şöyle bir havuzu var. Şöyle eskitme taş görünümlü bir bağ yapılmış içine. Evin içini göstereceğim. Önce şuradan bir bahçeyi de göstereyim size. En ince ayrıntıya kadar düşünülmüş. Evimizin girişi, iki girişi var buradan. Bir de kapı. Girdik. Girişimiz buradan normalde. Salondan da havuza çıkıldığı için ben havuz tarafından girdim. Evet, kapıdan başlayayım size anlatmaya. Evet, böyle bir girişimiz var. Kocaman bir salon bizi karşılıyor. Burada havuza ve bahçeye çıkan iki kapı, bir de ana giriş kapısı mevcut. Burada bir vestiyerimiz.